15. Söz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad zeyyennes semâ'ed dünya bimesâbiha ve cealnâhâ rucûmen lişşeyâtîn. Gerçek şu ki yere en yakın olan göğü lambalarla donattık ve onlardan bir kısmını şeytanlara atılan mermiler yaptık. Mülk Suresi 5. ayet. Ey astronominin ruhsuz meseleleriyle zihni darlaşan, aklı gözüne inen ve şu ayetin muazzam sırrını o sıkışmış zihnine sığdıramayan mektepli efendi, şu ayetin semasına 7 basamaklı bir merdivenle çıkabilir. Gel beraber çıkacağız. Birinci basamak. Hakikat ve hikmet yeryüzü gibi göklerin de kendine yaraşır sakinlerinin bulunmasını ister. Dinde o cinsten çeşitli varlıklar, melekler ve ruhaniler diye isimlendirilir. Evet, hakikat bunu gerektirir. Zira yeryüzünün küçüklüğü ve maddi olarak kıymetsizliğiyle beraber canlı ve şuur sahibi varlıklarla doldurulması ve ara sıra boşaltılıp yeniden şenlendirilmesi şu muhteşem burçlara sahip zinetli köşkler hükmündeki göklerin de şuur ve idrak sahibi varlıklarla dolu olduğuna işaret eder. Belki bunu açıkça gösterir. Onlar da insanlar ve cinler gibi şu alem sarayının seyircileri, kainat kitabının mütalacıları ve Cenab-ı Hakk'ın rububiyet saltanatının ilancılarıdır. Çünkü onun kainatı haddi hesaba gelmez zinetlerle, güzelliklerle, nakışlarla süsleyip donatması açıkça düşünen ve ona hayranlık duyan takdir edicilerin nazarlarını ister. Evet, güzellik elbette bir aşık ister, yiyecek ise aç olana verilir. Halbuki insanlar ve cinler şu sonu olmayan vazifenin, şu haşmetli nezaretin ve şu geniş dairedeki kulluğun milyonda birini ancak yapabilir. Demek bu sayısız çeşitli vazife ve ibadetler için sonsuz sayıda cins cins melek ve ruhani lazımdır. Bazı rivayetlerin işaretiyle ve alemdeki düzenin hikmetiyle denilebilir ki gezegenlerden yağmur damlacıklarına kadar bir kısım seyyar gök cisimleri bazı meleklerin bineğidir. Allah'ın izniyle bunlara biner, şehadet alemini seyredip gezerler. Hem denilebilir ki hadiste tuyurun, hudrun diye isimlendirilen cennet kuşlarından sineklere kadar bir kısım hayvanların cisimleri ruhanilerin bir cinsini taşır. Onlar bu cisimlerin içine Cenab-ı Hakk'ın emriyle girer, cismani alemi gezip o bedenlerdeki uzuvların, duyuların penceresinden maddi alemdeki yaratılış mucizelerini seyrederler. Kesif topraktan ve bulanık sudan sürekli tatlı hayatı ve idrak sahibi nurani varlıkları yaratan Halik'in elbette ruha ve hayata münasip şu nur denizinden hatta karanlık deryasından bir kısım şuur sahibi mahlukları vardır. Hem de çok fazla vardır. Meleklerin ve ruhanilerin varlığı Nokta adlı bir risalemde ve 29. sözde 2 kere 2 4 eder derecesinde bir kesinlikle ispat edilmiştir. İstersen onlara müracaat et. İkinci basamak.
Yeryüzü ile gökler aynı hükümetin iki şehri gibi birbirleriyle alakalıdır. Aralarında mühim irtibat ve alışverişler vardır. Yeryüzüne lazım olan ışık, sıcaklık, bereket ve rahmet gibi şeyler gökten gelir, yani gönderilir. Vahye dayanan bütün semavi dinlerin ittifakı ve kalp gözüyle gördüklerine dayanan keşif ehli zatların yanlışlığına ihtimal bulunmayacak derecedeki kesin, birbirini doğrulayan haberleriyle melekler ve ruhlar gökten yere iniyor. Bundan hisse yakın kesin bir sezgiyle bilinir ki yeryüzü sakinlerinin de semaya çıkmaları için bir yol vardır. Evet, nasıl ki herkesin aklı, hayali ve bakışı her vakit göklere uzanabilir, aynen öyle de peygamberlerin ve velilerin ağırlıklarını bırakan veya ölmüşlerin bedenlerinden sıyrılan ruhları Allah'ın izniyle oraya gider. Madem hafiflik ve letafet bulanlar oraya gidiyor, elbette maddeden arınmış misali birer beden giyen ruhlar gibi hafif ve latif bir kısım yeryüzü ve hava sakinleri de semaya çıkabilir. Üçüncü basamak. Göklerin sessizliği ve sükuneti, daimi intizamı, genişliği ve nuraniliği sakinlerinin yeryüzü sakinleri gibi olmadığını gösterir. Oranın bütün ahalisi Allah'ın emirlerine uyar, ne emredilse onu yaparlar. Orada izdiham ve münakaşayı gerektirecek bir sebep yoktur. Zira memleket geniş, orada bulunanların yaratılışı saf, temiz, kendileri masum, makamları sabittir. Fakat yeryüzünde zıtlar bir araya gelmiş, şerler hayırlara karışmış ve aralarında çekişmeler başlamış. O yüzden ihtilaflar ve sıkıntılar meydana gelmiştir. Bundan imtihan ve teklif sırrı, ondan da manen yükselme ve alçalma ortaya çıkmıştır. Bu hakikatin hikmeti şudur. İnsan yaratılış ağacının ucundaki meyvesidir. Malumdur ki bir şeyin meyvesi onun köküne en uzak, en kapsamlı, en nazik ve en mühim kısmıdır. İşte alemin meyvesi olan insan da en kapsamlı, en benzersiz, en aciz, en zayıf ve en latif kudret mucizesidir. Bu yüzden insanın beşiği ve meskeni olan yeryüzü göklere nispeten maddi küçüklüğü ve kıymetsizliğiyle beraber manen ve sanatça bütün kainatın kalbi, merkezi, bütün sanat mucizelerinin sergisi, Allah'ın isimlerinin bütün tecellilerinin mazharı, odak noktası, sınırsız Rabbani icraatın mahşeri ve aynası. Cenab-ı Hakk'ın sonsuz yaratıcılığının bilhassa bitki ve hayvanların sayısız küçük türlerinde görülen cömertçe icadın merkezi ve çarşısı, pek geniş ahiret alemlerindeki sanatlı eserlerin numunelerinin küçük ölçekte sergilendiği yer, ebedi dokumaların süratle işleyen, baki manzaraların hızla değişen tezgahı ve ayna yapıldığı fabrikası ve daimi bahçelerin tohumcukları için süratle sümbüllenen dar ve geçici bir tarla, bir terbiye ocağı hükmündedir. İşte bu manevi büyüklüğünden ve sanatça önemindendir ki, Kur'an-ı Hakim göklere nispeten büyük bir ağacın küçük meyvesine benzeyen yeryüzünü bütün semalara denk tutuyor, onu bir kefeye, gökleri bir kefeye koyuyor, tekrar tekrar Rabbus semavat vel erd diyor. Hem bu hikmetlerden kaynaklanan yeryüzündeki süratli ve devamlı değişimler, Yeryüzü sakinlerinin de kabiliyetlerine göre o değişimlerin mazharı olmasını gerektirir. Şu sınırlı yeryüzünde sayısız kudret mucizesi görüldüğü ve en mühim sakinleri olan insanların ve cinlerin duygu ve kabiliyetlerine diğer canlılardaki gibi yaratılıştan bir sınır ve kayıt konulmadığı için onlar sonsuz derecede yükselmeye ve alçalmaya müsaittir. Peygamberlerden, evliyadan tut, nemrutlara, şeytanlara kadar herkes için uzun bir imtihan meydanı açılmıştır. Madem öyledir, elbette firavunlaşmış şeytanlar sonsuz şerleriyle göklere ve gök ehline taş atacaktır. Dördüncü basamak. Bütün alemlerin Rabbi, müdebbiri, sonsuz hikmetiyle idare edeni, çekip çevireni ve Halik-i Zülcelal'in hükümleri ayrı ayrı olan pek çok namı, ünvanı ve güzel ismi vardır. Mesela peygamber ashabının safında kafirlere karşı savaşmaları için melekleri göndermesini gerektiren ismi ve ünvanı hangisi ise o isim ve ünvan meleklerle şeytanlar arasında bir savaş ve semanın hayırlı sakinleriyle yeryüzünün şerlileri arasında da bir mücadele olmasını gerektirir. Evet, kafirlerin nefis ve nefisleri kudret elinde olan Kadir-i Zülcelal onları bir emirle bir seda ile mahvetmez. Her şeyi kuşatan rububiyetinin ünvanıyla, hakim ve müdebbir isimleriyle bir imtihan ve mücadele meydanı açar. Temsilde hata olmasın, nasıl ki bir padişahın hükümeti dairesinde ayrı ayrı pek çok ünvanı ve ismi bulunur. Mesela adliye dairesi onu adil hakimin ismiyle anar, askeriye dairesi başkumandan namıyla bilir, din işleri dairesi halife ismiyle zikreder, mülkiyedekiler onu sultan ismiyle tanır, itaatkar ahali ona merhametli padişah, asi insanlar ise kahredici hükümdar der, daha başka isimleri de bunlara kıyasla. İşte bazen bütün ahali idaresi altında olan o yüce padişah aciz, zelil bir asi bir emirle idam etmez. Belki onu adil hakim ismiyle mahkemeye gönderir. Hem iktidar sahibidir, sadık bir memurunun iltifata liyakatini bilir. Fakat ona hususi ilmiyle, hususi telefonuyla iltifat etmez. Saltanatının haşmeti ve hükümetinin idaresi ünvanıyla o memurun mükafat hak ettiğini göstermek için bir imtihan meydanı açar, vezirine emir verir ve ahaliyi seyret davet eder. Saltanatına yakışır bir karşılama yaptırır. Muhteşem ve büyük bir imtihan neticesinde herkesin toplandığı yüce bir mekanda o memuruna iltifatta bulunur, onun liyakatini ilan eder. Daha başka örnekleri de düşün. İşte velillahil meselul a'la, ezel ve ebed sultanının pek çok güzel ismi, celal ve tecellileri ve cemal tezahürleriyle pek çok icraatı ve ünvanı vardır. Onun nur ve karanlığın, yaz ve kışın, cennet ve cehennemin varlığını gerektiren ismi, ünvanı ve icraatı, nesillerin devamı, müsabaka, yardımlaşma benzeri pek çok kanun gibi mücadele kanununun da bir derece umumi olmasını ister. Kalbin etrafındaki ilham ve vesveselerin mücadelesinden tut, sema ufuklarında meleklerle şeytanların mücadelesine kadar o kanunun her yerde geçerli olmasını gerektirir. Beşinci basamak, madem yerden göklere gidip gelmek, Göklerden yere inip çıkmak var, dünya için gerekli mühim şeyler oradan gönderiliyor ve madem temiz ruhlar oraya gidiyor, elbette kötü ruhlar da maddeden arınmış ve hafif oldukları için hayırlı ve iyi ruhları taklit ederek oraya gitmeye teşebbüste bulunacak fakat şüphesiz reddedilip kovulacaklardır. Çünkü mahiyetlerinde şer ve uğursuzluk vardır. Hem hiç şüphesiz şu mühim hadisenin ve manevi mücadelenin görünen alemde bir alameti, bir işareti olacaktır. Çünkü rububiyet saltanatının hikmeti şuur sahipleri için bilhassa en mühim vazifesi seyir, şahitlik, ilancılık ve nezaret olan insan için gayba ait tasarrufların mühim olanlarına birer işaret koymayı, alamet bırakmayı gerektirir. Nasıl ki Cenab-ı Hak görünen alemde yaşayanları şahit tutmak için yağmuru, sonsuz bahar mucizelerine işaret kılmış ve görünüşteki sebepleri sanatının harikalarına alamet yapmıştır. Hatta o hayret verici temaşaya bütün gök ehlinin ve yeryüzü sakinlerinin dikkat nazarlarını çekmek, yani koca gökleri etrafında nöbetçiler dizilmiş, burçları süslenmiş bir kale hükmünde bir şehir suretinde gösterip rububiyetinin haşmetini tefekkür ettirmek istemiştir. Madem şu büyük mücadelenin ilanı hikmetin gereğidir, elbette ona bir işaret olacaktır. Halbuki havadaki ve göklerdeki hadiseler içinde şu ilana münasip hiçbir hadise görünmüyor. O halde bundan daha uygunu yoktur. Evet, yüksek kalelerin sağlam burçlarından mancınıkla atılan ateş toplarına ve işaret fişeklerine benzeyen yıldızların kayması hadisesinin şeytanların taşlanması meselesine ne kadar uygun düştüğü açıkça anlaşılır. Hem şu hadisenin bu hikmetten ve gayeden başka ona münasip bir manası da bilinmiyor. Halbuki başka hadiseler öyle değil. Ayrıca şu hikmet Hazreti Adem zamanından beri meşhurdur ve hakikat ehli için apaçıktır. Altıncı basamak. İnsanlar ve cinler sınırsız şerre ve ahlaksızlığa kabiliyetli olduklarından sonsuz bir inat ve azgınlık gösterirler. İşte bunun için Kur'an-ı Hakim insanları ve cinleri öyle mucizevi bir belagatle, öyle yüce ve berrak bir üslupla, öyle kıymetli açık temsil ve mesellerle isyandan ve azgınlıktan men eder ki kainatı titretir. Mesela ey insanlar ve cinler, emirlerime itaat etmezseniz elinizden gelirse haydi mülkümün hudutlarından çıkınız meseline işaret eden ya ma'aşerel cinni vel insi in istata'tum ila ahiril ayet. Ayetlerinde muazzam ihtara, dehşetli tehdide ve şiddetli sakındırmaya dikkat et. İnsanların ve cinlerin gayet mağrurca inatlarını mucizevi bir belaatle nasıl kırar ve acizlerini ilan eder. Rububiyet saltanatının genişliği ve büyüklüğü nispetinde aciz ve biçare olduklarını gösterir. Şu ayetle ve cealnaha rucumen lişşeyatin ayetiyle adeta şöyle der. Ey küçüklüğüne rağmen gururlu ve isyankar, zayıflığına ve fakrına rağmen asi ve inatçı olan cinler ve insanlar, buna nasıl cesaret edersiniz? Zira isyanınızda öyle şanlı bir sultanın emirlerine karşı geliyorsunuz ki, Hem azgınlığınızla öyle bir Hakim-i Zülcelal'e karşı itaatsizlik ediyorsunuz ki onun varsayalım şeytanlarınız dayanabilse onları dağ gibi güllelerle taşlayabilecek büyük itaatkar askerleri var. Hem nankörlüğünüzle öyle bir Maliki Zülcelal'in memleketinde isyan ediyorsunuz ki onun değil sizin gibi küçücük aciz mahlukları farz-ı muhal dağlar ve yerküre büyüklüğünde birer kafir düşman olsa onları da o büyüklükte yıldızlar, ateşli demirler ve kordon toplar atarak dağıtacak kulları ve askerleri var. Hem karşı geldiğiniz kanun öyle şeylerle bağlıdır ki gerekirse dünyanızı yüzünüze çarpar, yer kürenize benzeyen yıldızları gülleler gibi üstünüze yağdırabilirler. Evet, Kur'an'da bazı hususların üzerinde mühim bir şekilde durulması düşmanların kuvvetli olmasından ileri gelmez. Belki bunun sebeplerinden biri Cenab-ı Hakk'ın haşmetini ve düşmanın fenalığını göstermektir. Hem bazen Kur'an kainattaki kusursuz intizamı, sonsuz adaleti, kuşatıcı ilmi ve hikmetin kuvvetini göstermek için en büyük ve kuvvetli sebepleri çok küçük ve zayıf bir şeye karşı önemli hatırlatır ve onun üstünde tutar, kıymetlerini düşürmez, onların hukukuna tecavüz ettirmez. Mesela şu ayete bak. Ve in tezahere aleyhi fe innallahu ve mevlahu ve Cibrilu ve salihul mu'minine vel melaiketu ba'de zalike zahir. Sadakallahu lazim. Hazreti Peygamber'in aleyhissalatü vesselam hakkına ne kadar hürmet ve zevcelerinin hukukuna ne kadar merhamet var? Şu mühim ikaz yalnız Hazreti Peygamber'e hürmetin büyüklüğünü, iki zayıf hanımının şikayetlerinin önemini ve haklarının gözetilmesini merhametle ifade etmek içindir. Ayetin meali, yok eğer hislerinize mağlup olup peygambere karşı birbirinize arka çıkarsanız bilin ki Allah da onun yardımcısıdır. Cebrail de salih müminler ve melekler de ayrıca onun yardımcılarıdır. Tahrim suresinin 4. ayeti. 7. basamak. Melekler ve balıklar gibi yıldızların da çok çeşitli cinsleri vardır. Bir kısmı son derece küçük, bir kısmı gayet büyüktür. Hatta gökyüzünde her parlayana yıldız denilir. İşte Fatır-ı Zülcelal, Sani-i Zülcemal bu yıldız cinslerinden birini de nazenin gökyüzünün kıymetli süsleri, o ağacın nurlu ve meyveleri ve o denizin zatını tesbih eden balıkları hükmünde yaratmış, meleklerine seyir yeri, binek ve mesken yapmıştır ve yıldızların küçük bir türünü şeytanların taşlanmasına vasıta kılmıştır. İşte şeytanların taşlanması için atılan bu alev toplarının üç manası olabilir. Birincisi, mücadele kanununun en geniş dairede dahi cereyan ettiğine işareti ve alamettir. İkincisi, Cenab-ı Hakk'ın göklerde uyanık nöbetçileri, itaatkar sakinleri, yeryüzündeki şerlilerin aralarına karışmasından ve kendilerini dinlemesinden hoşlanmayan askerleri bulunduğuna işarettir. Üçüncüsü, dünyanın aldatıcı yüzünün habis temsilcileri olan casus şeytanların temiz ve temizlerin meskeni olan gökleri kirletmemesi ve kötü ruhlar hesabına gözetlememesi için edepsiz casusları korkutmak maksadıyla mancınıkla atılan ateş topları ve işaret fişekleri gibi O şeytanları gök kapılarından o alev toplarıyla kovmaktır. İşte yıldız böceği hükmündeki kafa fenerine güvenen ve Kur'an güneşine gözünü yuman gökbilimci efendi. Şu 7 basamakta işaret edilen hakikatlerin hepsine birden bak, gözünü aç, kafa fenerini bırak, Kur'an'ın gündüz gibi mucizelik ışığı altında şu ayetin manasını gör, o ayetin semasından bir hakikat yıldızı al, başındaki şeytanı at, kendi şeytanını taşla. Biz de böyle yapmalı. Rabbi e'udhu bike min hemezati şeyatin demeliyiz. Yani Ya Rabbi şeytanların vesveselerinden sana sığınırım. Mü'minun suresi 97. Felillahil huccetul baligetu vel hikmetul kati'ah. Tam kesin delil ve her şeyde açık katı şekilde eserler görünen hikmet Allah'ındır.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.